Erkan içeridedir.
Arkadaşın mı geldi? Sen kimsin ya?
Arkadaşım mı geldi lan?
Ben Erkan'ın arkadaşıyımdır. Sıkıntım vardır.
Erkan arkadaşın geldi.
Erkan.
Nasıl arkadaşım geldi?
Erkan gel.
Geldi.
Gel, gel. Bir şey yoktur ha.
Ha, burada.
bir şey yoktur ha.
Ulan Murat sensin.
Gel elhamdülillah gel benim.
Murat hoş geldin lan, evin dışından eşime içeri gelsen ya.
Kanka kapıda vardır polisler ha.
Kapıda polisler vardır. Tamam,
Polisler vardır ha kapıda, gel gel.
ya Polisin başımızın üstünde yeri vardır ya sen.
Öyledir ha valla.
Ha,
Amirim eğer yorgunsanız vallahi ikram edelim size. Çay kahvedir, şalgamdır. Bizim oranın neyi meşhur Erkan'dan verek.
Karpuz, çiğ köfte.
Getirdin karpuz.
Ya ayıpsın getirmez.
Sen Diyarbakırlı mısın?
Ha.
Amirim müsaadeniz olursa biz soğuk karpuz alalım. Hadi gidelim hadi.
Mülayim komiserim sizin araba burada.
Memurum niye arabama binayım?
Pardon.
Biz galiba Mülayim'i kovalayacağız dur.
Gel, gel.
Pardon. Karıştırdım pardon.
Hayır kendinize bakın.
Kendimi fazla kaptırmışım pardon.
Ev soygunu 80 başladı.
218 bu ucuz olan, en ucuz olan. Şu patlıyor mu kapıdaki?
Oo, pusu var burada, pusu var.
Geliyoruz, geliyoruz.
Hemen geçiyoruz.
Kod 0 var.
Pusu var dediler. Pusu var dediler.
Geçiyoruz.
Başkomiserim neredesiniz?
Lincoln olarak
Departmana geçebilsem.
İntikal ediyor. Ben aldım SMG'ye geçiyorum.
Mülayim seni bekliyorum dışarıda.
Hadi söyle bakalım lan.
Geliyorum.
Koş.
Peki böyle gitmedim mi?
Al teslim oldum işte al.
Niye bağırıyorsun lan?
Al teslim oldum al hadi.
Gözler inanılmaz kötü benim ya.
Gönder Ryder'ı.
Biraz çekil Ryder. Telefonun var mı?
98.
Aleykümselam.
Yok. Bakayım vereyim hemen sana bir telefon.
Sobe. Sobe senin gelmişini geçmişini geleceğine sokarım bak. Siktir git lan arkaya.
Ben de senin var ya bro.
Oğluma.
Gerizekalı ya.
Kaç para alacaksın?
Ya işte çok bir şey almıyorum da damlaya damlaya göl oluyor biliyor musun?
Bende 1 milyon var.
Arkanıza.
Ne oluyor? Amına koyayım. Pusu var burada, pusu var burada.
Geliyoruz, geliyoruz.
Hemen geçiyoruz.
Pusu var dediler, pusu var dediler.
Annen içeride şu anda yanıma geliyor.
Yarın görüşeceğiz.
Ne oldu lan?
İşlemişler mi lan kapıyı?
He. Maymuncuklayayım mı lan kapıyı?
Ah Senegal'de böylesi yok. Ah Senegal'de böylesi yok.
Oh, yavaş ol, yavaş ol.
Ananızı sikerim sizin.
Ah Senegal'de böylesi yok.
Oğlum ananızı sikerim lan, duvara kırdırtmayın lan, ananızı sikerim sizin.
Çok iyisin, çok iyisin Senegal'de. Oo.
Erkek sen gel lan arkaya.
Çok iyisin Senegal'de.
Beni bırakma Senegal'e. Bir daha
Anan çok iyi anan. Oğlum sen harbi çubuk krakersin, vasıf selamasın.
Oğlum görse gurur duyar. Böyle bir annesi var diye. Oğluşum, oğluşum.
Oğlun kim senin? Oğlun kim? Oğlun kim? Oo.
Dobe dobe dobe. Bildim.
Aa, bildim bildim. Aa.
Oh, kaç Santim.
Dobe oğlum ne oluyor?
Dinleme lan.
Dinleme.
Dinleme lan.
Gerçek mi lan orada yaşananlar?
Yok değil. Annem Senegal'de. Babamın yanında.
Bırak beni bir amına koyayım, ne yaptın?
İki çağrılar 10.08 tekrardan. Ablacığım ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz burada?
Şu an paletodaki ekipler nerede arkadaşlar? Hudson birimi
denemede.
Yaklaşık 1 kilometre.
Ay nasıl çığlık atıyor orospu.
Çıkışlarını tarayabilir misiniz?
İyi bölgedeki.
İn amına korum senin ha. İn lan. Ha amına koy. İn lan aşağı.
Abi onlara vurma.
Ananı
Onlara vurma.
Aa!
Atla atla atla.
Amına koy beni al. Anasını sikeyim. Niye baştan söylemedin onu?
Abi böyle tekin olmayan kişilere vurmayacağım.
Aga.
Sonra bir şeyler mi oldu?
Okey.
Bilmiyorum ki,
Bir şey soracağım. Termiti herhangi bir yere yapıştırabiliyor. Termiti herhangi bir yere yapıştırabiliyoruz mu abi?
Yapıştırıyoruz.
Harbi mi diyorsun? Tırlara mı yapıştırsak mı ya?
Tırlara mı?
Amına koyarız ortalığı.
Amına koyayım.
Tırlara mı?
Tırlara yapıştırıp termiti ve amına koyup basarız, ona patlatırız her yere.
Abi Edirne
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Hangi film izliyorsun? Ne izliyorsun sen? Gece yatmadan götür.
Anladım hocam.
Bakma bakma. Bakma giyineceğim bakma. Bakma bakma giyineceğim. Git git.
Bileydim.
Senin için ağlar mıydım? Yanladık mı burada? Her yiğidin harcı değil amına koyayım yanlamak. Sanki altında Honda S2000 var. Neyi yanlıyorsun? Hayırdır? Orada söylediğine göre veriyordur diye düşündüm ben de. Ama Malik dedi ki önce şunu yap bunu yap dedi. Ondan sonra benim onu nasıl yapmam gerekiyor biliyor musunuz? Anan anan anan.
LSPD tarafından tutuklusunuz.
GTA Logic.
Diğer şahıstan 98.
Eğer GTA'da metal bir eşyaya dokunuyorsanız
Kişinin üstünde 6 tane yelek var, ne yapıyoruz?
Bir yeleğe bir şey yapmıyorsun. El koyup devam. Size bir GTA bilgisi.
Acaba 6 yelek bana
Şahıs metal bir eşyaya dokunuyorsa metal eşyanın herhangi bir yerine elektrik vurduğunuz zaman şahıs da elektrik yer.
Cemal'le Saldıray, beni hastaneden alabilir misiniz?
GTA Logic.
40-45 hastanede bekle, ben geleceğim.
Market soyan kişilerden
Bimin.